Aziz cemaat, vaaza başlamadan evvel bizim iyi kalpli temiz müezzin hafızımız yine Kur'an'dan güzel bir yerinden herhalde ruhuna doğdu, okudu. O ayeti söylemeden geçemeyeceğim. O zaten her zaman böyle ediyor, bizim vaazımızı bozuyor. Bir şey okuyor, söyleyeceklerimizi alt üst ediyor. O ayeti kerime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e müşriklerin çok eziyet ettiği devirde Allahu lem yezel Cebrail aleyhisselam'la Resulü Kibriya'ya gönderdi. Sen onların, müşriklerin eziyetlerine, işkencelerine hiçbir şeye bakma Habibim diyor. Onlara ben öyle bir azap vereceğim ki merhamet bile karşısında titreyecek diyor. Yalnız sen iyi amel yap, iyi niyet yap, daima tövbe ve istiğfar getir. Çünkü sana bu vahyi gönderen Cenab-ı Allah Gafurur Rahim'dir. Onun için aziz cemaat, kelin ayıbını küllah örter derler. İslam'ın ayıbı yoktur, her şey ortadadır. Yalnız bizim haberimiz olmadan yüzümüze, sokakta giderken üzerimize toz konar. Bunları atmak lazım. Tövbe yalnız günah için yapılmaz ağalar. Zaten günah için tövbe yaparsan o tövbeyi götürmez. Üzerine birikip de leke yapacak, birike birike sonra günah olacak şeyleri götürür. Onun için sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz her gün tövbeyi istiğfar getirirdi. Tövbeyi istiğfar müminin siyah giymiş elbisesinin fırçasıdır. Günde mübarek 70 defa tövbeyi istiğfar getirirdi. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ne olacak? Estağfurullah, estağfurullah demekle 1, 2, 3 saymak arasında hiç fark yoktur. Ne demek estağfurullah? Ya Rabbi, benim haberim olmadan üzerime bir şeyler kondu ama Acaba fena ise ben ne yapacağım? Beni ondan koru. Beni mağfiret et demek. Bunu bilerek söyleyeceksin. Kafan ötede, elde estağfurullah, estağfurullah. Subhanallah, subhanallah. Yok, onlarda hiç var. Bir iki saymak daha kolaydır. Çünkü öyle yaparsan Cenab-ı Allah'la istihfaf etmiş olursun, alay etmiş olursun. Haşa, haşa. Efendim ben gaflete daldım. Gaflette de bir hikmet vardır. Bu kör oluşun da bir hikmeti vardır. Eldeki sermayenin çabucak uçmaması için gafillik hem hikmettir hem insana nimettir. Bu çok büyük bir lakırdı. Fakat bu gaflet insana eziyet vermemeli. Yalnız burada dikkat edin, bu lakırdıyla bir gülle bir gül bahçesi satın alır insan. Her işini Allah için yap. İnsanın yüreği Allah için erirse şehitler gibi iki alemde de lütfu ihsana mazhar olur. Bir katra su, katra su, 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 su. Bildiğin su. Su, cennet nimetlerinin dünyada görünen ve tutulan, elle tutulup yenen, içilen yegane nimetidir. Başka şey yoktur cennet nimetlerinden dünyada. Cennetin tahti minel enhâr halidî. Cennetin altında ırmaklar vardır. Başka ırmak değil bu. Bu akan ırmakların hepsi oradan geliyor. Bitmez, tükenmez. Bir katra su, ya Allah lütfünü ihsan etti mi, inci veriyoruz hedefin içinde. İnci de altından daha yükseklere uçar. Katra su deyip geçmiyor. Bu katra denize ulaştı mı? Ha, o katra. Nerede o katra? Su. Nerede su? Gözyaşı, gözyaşı oğlum.
Katra denize ulaştı mı güneşin hararetinden de kurtulur, rüzgar ve topraktan da kurtulur. Ne buhar olur, ne emilir, ne savrulur. Zahiri kaybolur. Ama zatı yok olmaz. Buna ait neler var söylenecek ama kulak bulmak çok güç. Bazı nezleli kulaklar vardır. Verirsin içeri Mehmet dersin, ötede Veli çıkar. Veli söylersin, ötede Hasan çıkar. Bazen maazallah söylersin, ötede Agop söyler herif. Onun için hadisi peygamberi de aklınızın erdiği kadar değil, diyeniz adamların aklının yettiği kadar söyle. Çünkü hem beni diyor Resulullah hem de Allah'ı yalancı çıkarırsın. Ben şimdi bir adama diyeyim ki Musa attı değneğini, ejderha oldu. <laughs> Bu aklı almıyor. Ulan nasıl olurmuş bu? Ama İslam inanır buna. Bir katracık, aha şu kadar gözle görülmeyen bir pıhtıdan hepimiz ortaya geldik. Buna niye şaşmıyorsun? Da Musa atmış şeyini, ejderha olmuş. Musa'nın asası senin vücudun oğlum, vücudun. Yoksa Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de hikaye anlatmaz. Vücudunu ruhundan at. Bak ejderha mı oluyor, şer mi oluyor, yoksa hayır mı oluyor? Attı ejderha oldu. Al Musa korkma dedi. Aha bu tecrübeyi yap. Ondan sonra fe ila rabbike fergab. Ondan sonra Allah'a yanaş. Abdestsiz camiye giremediğin gibi.